Evet dostlarım, hepiniz hoş geldiniz. Bugün mükemmel bir PUBG Mobile videosu ile birlikte karşınızdayım. Bugün ne mi yapıyoruz? Bugün joystick'te sizi resmen bir canavar, sizi resmen yakın temasta bir yenilmez yapacağım. Gelin lafı fazla uzatmadan videomuza geçelim. Bu arada o kadar emek veriyoruz. Aşağıdan bir abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Madde 1 dostlarım, süreklilik. Peki süreklilik için ne yapmalıyız? Süreklilik için kesinlikle hangar, ambar herhangi bir maça girmelisiniz. Hani bu maçlarda ise yapmanız gereken dostlarım, kaymayı ortadan kaldırmak. Evet, kaymayı ortadan kaldırmak. Kaymayı ortadan kaldırdığınızda sürekliliğinizi korumuş olacaksınız. Süreklilikle bu ayarı dostlarım gündemde tutacaksınız. Bir de size şöyle bir şey söyleyeyim. Sadece bu ayar değil, iki tane ayarımız var ayarlar için. Ayarları da videonun sonunda göstereceğim. Ama her şey ayarlarda bitmiyor. Birçok arkadaşımız ayarları yapıyor ve her şey bitmiş sanıyor. Fakat öyle değil dostlarım. Yani ayarlar her şeyin çözüm noktası değil kesinlikle. Ondan dolayı hani ayarlar, öncelikle sürekliliğinizi ortaya koymalısınız. İkincisi ise arkadaşlar korkmamanız. Yani ölmekten korkmayın. Sürekli adamın üstüne gidin. Ölmekten korkmayın. Ölmekten korkarsanız bu işi başaramazsınız. Ölmekten korkmayacaksınız. Sürekli olarak gördüğünüz üzere adamın üstüne gidiyorum ve öldüm. Fakat sıkıntı değil. Öldükçe gelişeceğiz. Bir çocuk düşe kalka büyür. Siz de düşe kalka gelişeceksiniz diyebilirim dostlarım. Madde 3 ise dostlarım, kesinlikle canınız ne olursa olsun 0, 1, %100, 200, 300 ne fark etmez. Rushlayın. Adamın üstüne, öldü sandım şunu ya. Adamın üstüne sürekli sürekli ama sürekli olarak rushlayın. Görüyorsunuz sürekli ölüyorum. Ama hiçbir sıkıntı yok. Ve rushlıyorum. Ölmeme rağmen rushlamaya devam. Bakın rakiplerim kayması açık. Fakat benim değil. Canım görüyorsunuz çok azdı fakat ben rushlamaya devam ettim. Rushlamadan olmaz. Korkmadan rushlayacaksınız. Canımı görüyorsunuz dostlarım. Yalnız bu joystick ayarları tam bir efsane. Dediğim gibi iki tane joystick ayarımız var. Bir ikincisini ise ikinci videomuzda göstereceğim dostlarım. Hop hop hop. İkinci joystick ayarları videomuzda göstereceğim dostlarım. Çünkü onun için farklı süreçten geçmeniz gerekiyor. Bunun için farklı süreçlerden geçmeniz gerekiyor.
Evet, görüyorsunuz sürekli olarak rushlıyorum. Sürekli olarak rushlıyorum. Adamların beni öldürüp öldürmemesi umurumda değil.
Marked a location.
Ben daha çok rushlamaya bakıyorum dostlarım. Bakın elimde gördüğünüz üzere Kar 98 var. Fakat ben rushlamaya devam. Pompalıyla da rushlıyoruz. Her şekilde rushlıyoruz dostlarım. Gördüğünüz üzere joystick eşittir yakın temastır. Yakın temas joystick'inizle ölçülür. Ne kadar yakın temasta iyiyseniz joystick'te o kadar iyisinizdir. Ne kadar joystick'te iyiyseniz yakın temasta o kadar iyisiniz demektir dostlarım. Bunu aklınızdan kesinlikle çıkarmayın. Yani aslında bu joystick ayarları sizi yakın temasta bir yenilmez yapacak diyebilirim. Öyle de zaten. Gördüğünüz gibi adamların alanlarındayım ve adamlarla çatışıyorum. Doğabilirler. 3 kişi birden üstüme saldırabilir. Beni öldürebilirler, fark etmez. Benim için hiç fark etmez. Çünkü biliyorum ki ölmek beni geliştirecektir. Hop, küçük bir ping sorunumuz oldu, kusura bakmayın.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Evet, devam ediyorum arkadaşlar rushlamaya. Bu arada karşı takım elde pardon, biz elde tava almışız, sorun yok. Görüyorsunuz rushlamaya devam, ara sıra yatıyoruz da. Fark etmez. Rushlıyorsunuz. Adamın üstüne üstüne gittikçe joystick ayarında kesinlikle gelişeceksiniz. Dediğim gibi dostlarım.
Blue team has scored for the first time.
Tamam Gasfyper, senin dediklerini yapıyoruz. Korkmuyoruz. Devam ediyoruz. Ama bir türlü alışamadık. Bunun nedeni ne? Dostlarım, en önemli maddemize geliyoruz. Bakın bu madde gerçekten en önemli maddemiz. Ne peki bu? Pes etmemek dostlarım. Hiçbir zaman pes etmeyin. Pes ederseniz kaybedenlerden olursunuz. Pes etmeyeceksiniz ve joystick'e çok kısa bir süre içerisinde alışacaksınız ve yakın temas sizin için bir hiç olacak.
Killing spree for the red team.
Yakın temasta adamın sizden kaçma olanağı %0 olacak. Pes etmeyin ve savaşmaya devam edin. Adamın üstüne üstüne gitmeye devam edin. Bu sayede gelişeceksiniz. Ölmekten korkmayın. Hatta bazen ölmek için çabalayın. Görüyorsunuz sürekli olarak ölüyorum. Daha ala ala bir kill aldım bu maçta. Fakat ölmem yükseliyor. Ama ben pes etmiyorum ve adamın üstüne gitmeye gitmeye devam ediyorum. Moral bozmuyorum ki yakın temasta bir efsane olabilmek için.
Evet, biliyorum dostlarım, bazılarınızın cihazı iyi değil, bazılarınızın interneti iyi değil. Fakat bu tür engeller sizi alıkoymamalı ve pes etmeden devam etmelisiniz. İnşallah herkes dostlarım sonunda istediği cihazı elde eder. Gördüğünüz üzere adamların arenasına geldim ve adamlar ortalıkta yok. Biraz sonra ölecekler. Şurada birisi var, yatıyor. Biraz sonra ölecekler ve üçerli dörderli kişi olacaklar. Gördüğünüz gibi rakibim kayıyor. Fakat ben kaymıyorum. Arkamdan geliyorlar, önümden geliyorlar, beni sıkıştırıyorlar. Oynayabildiğim kadar oynamaya ve joystick ayarlarımı geliştirmek için çabalıyorum dostlarım. Gördüğünüz gibi karşımda bir adam var. Hızlıca almaya çalışıyorum şu anda ve aldık. Neden? Çünkü pes etmedik. Canımız çok azaldı. Fakat biz pes etmeden devam ettik dostlarım. Ve adamı almayı başardık. Evet, yine öldük fakat bizim için tabii ki sorun değil. Ölmekten korkmuyoruz. Rushlamaktan çekinmiyoruz. Adamın üstüne üstüne gidiyoruz. Adam bir süre sonra diyecek ya bu deli mi, sürekli ölüyor fakat üstümüze üstümüze geliyor, beleşten kill alıyoruz. Aslında o öyle değil dostlarım. Kendinizi geliştiriyorsunuz. Her zaman bunu unutmayın. Kimsenin ne dediğine kulak asmayın. Biraz motivasyon videosu gibi oldu değil mi ya? Hop, arkamızdan adam gelmiş vurdu fakat canımı görüyorsunuz. Ben rushlamaya devam. Rushlamaya devam fakat onu almışlar. Canım yükseldi. Elde tavaya geçti bir tanesi. Elde tavaya ölme. <laughs> Resmen az önce yenilme uğrundan bir tane takım arkadaşımızı kurtardım. Devam ediyoruz dostlarım. Kesinlikle pes etmiyoruz. Verdiklerim arasından son maddeyi kesinlikle unutmayın. Pes etmiyorsunuz ki şu anda rakip bizi resmen hiç ediyor. Yani görüyorsunuz ki. Fakat biz pes etmeyeceğiz. Kazanma ihtimalimizi düşüneceğiz. Gittikçe rakibe odaklanacağız ve sonunda kazanacağız dostlarım. İnşallah. Kazanamazsak da üzülmeden devam edeceğiz diyecektim ki maalesef kaybettik. Evet dostlarım, gelelim şimdi joystick ayarlarımız nasıl olmalı? Nasıl bu joystick ayarlarıyla baş edebiliriz? Ve yakın temasta bir yenilmez olabiliriz. Öncelikle joystick ayarlarımızı gösterelim. Ben yine söylüyorum, bu joystick ayarları her şeyi bitirmiyor kesinlikle. Önceki verdiğimiz maddeler bazıları için boş maddeler olsa da gerçekten çok önemli maddeler. Bunu gönülden inanabilirsiniz dostlarım. Lafı fazla uzatmadan ayarlara geçiyorum.
Dostlarım, ayarlarda birinci kısım, bir de üçüncü kısım var. Biz şu anda birinci kısmı göstereceğiz. Üçüncü kısmı ise bunun ikinci partına göstereceğiz dostlarım. Birinci kısımdaki ve üçüncü kısımdaki farkı anlatmak gerekirse birinci kısmı ekranı ortadan ikiye bölüyor. Yani bu taraf, sol taraf yani nereye dokunursanız dokunalım dostlarım, hareket joystick'i oynatabiliyoruz sol tarafta. Sağ tarafta dokunduğumuzda oynatamıyoruz. Üçüncü kısımda ise sadece joystick'e dokunmamız gerekiyor. Joystick'le oynayabilmek için joystick'in 1 milimetre sağına bile dokunursak bu joystick'i dokunamadığımız ve joystick'le hareket edemememiz, sadece döndüğümüz anlamına geliyor. Şimdi birinci ayarımıza bir bakalım dostlarım. İlk önce şöyle plan 2'mize bir geçelim ve sıfırlayalım. Hatta sıfırlamaya gerek yok. Bu benim iki parmak kontrol ayarlarım dostlarım. Onun da videosu yukarıda bulabilirsiniz kesinlikle. Kartlar kısmında. Evet, joystick ayarımızı nasıl avantajlı hale getirebiliriz birinci durum için? İlk önce joystick'e dokunuyoruz dostlarım. Dokunduktan sonra joystick'in buton büyüklüğünü %50'ye getiriyoruz ve elimizi kaldırmıyoruz. Kaldırmadıktan sonra hızlı git butonuna bir kere tıkladıktan sonra hızlı git butonunu %50'ye düşürebiliyoruz. Biliyorsunuz hızlı git butonu hiçbir şekilde büyüklüğünü değiştiremediğimiz, saydamlığını değiştiremediğimiz bir buton. Fakat aslında bu bir bug ve gördüğünüz gibi küçültebiliyorum hızlı git butonunu. Şimdi ise yapmamız gereken joystick'imizi tutup en aşağı çekmek. En aşağı çektikten sonra hızlı git butonumuzu en yukarıya kadar çekmek. Sonra joystick'i aşağı çekeceğiz. Hızlı giti yukarı çekeceğiz. Joystick aşağı, hızlı git yukarı. Joystick aşağı, hızlı git yukarı. Gördüğünüz gibi joystick ortadan tamamen kayboldu. İşte bu şekilde dostlarım, joystick'i ortadan kaldırdıktan sonra joystick'te yenilmez olacaksınız ve joystick'e dokundum dokunmadım kaygısı olmayacak. Ve takılmalar olmayacak dostlarım. Biz plan birimize geçelim. Çıkalım buradan. Kaydetme diyelim. Evet. Gördüğünüz gibi joystick ayarımız bu şekilde ve gayet hızlı, gayet atik, gayet işlevsel joystick ayarı diyebiliriz dostlarım. Bu videomuz bu kadardı. Eğer joystick ayarımız işinize yaradıysa aşağıdan bir beğeniyi bize çok görmeyin ya. Bir de abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Part 2'si geliyor. Sakın kaçırmayın derim ben. Bakın beklemede kalın, Part 2'si daha güzel olacak. Emin olabilirsiniz. Belki de bundan daha işinize yarayacak. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.